Kriptoda sabrımızın sınandığı bir günden daha herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorum gerçekten sinir bozucu bir gün. Grafikler çok rahatsız edici görünüyor. Uzun vadede iyi olacağımızı düşünüyorum ancak dünkü yükselişten sonra bugünkü düşüş gerçekten can sıktı. Bunların sebeplerinden bahsedeceğiz. Ee, bazı grafikler tarafında büyük sinyaller ve gelişmeler var. Bu videoda sizlere birkaç altcoin'den ve bir adet büyük bir fırsattan da bahsedeceğim. Bunları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videoyu sizlerden tek ricam beğenmeniz. Gelin direkt olarak dilerseniz içeriye geçelim. Şimdi kripto çöküşünün açıklandığı on saniyelik bir videoyla başlayalım. Son günlerde yine böyle olmaya başladı. Ee, uzun süredir böyle değildi aslında. Kameraya tükürdüm ya. Niye böyle bir şey yaptım ben? Neyse tamam, eğer hala beni görüyorsanız sorun yok. Ee, evet, altcoin'ler yine öksürdüğünde, özür diliyorum, Bitcoin öksürdüğünde altcoin'lerin yatağa düştüğü birkaç gün geçiriyoruz. Ancak bu dönem çok yakında değişecek gibi görünüyor. Bunlardan birkaç dakika içinde bahsedeceğiz. Ee, ancak bugünün önemli haberi arkadaşlar, F E D Başkanı Jerome Powell Türkiye saatiyle akşam yedi yirmide ekonomik görünüm ve para politikası hakkında konuşacak, faiz indirimlerinden bahsedecek mi? Bence e, faiz indirimlerinden büyük ihtimal bahsedecek arkadaşlar. Yani direkt olarak şu oranda faiz indirimi yapacağız demeyecek ama ekonomik görünüm hakkında ve para politikası hakkında birkaç açıklama yapacaktır diye düşünüyorum. En azından bugünkü konuşmasının aslında e, amacı bu. Bundan dolayı da böyle bir beklentimizin olması normal diyoruz. Önümüzdeki saatlerde piyasa birazcık dalgalı geçebilir. Dikkat! Özellikle kaldıraçlı işlemleriniz varsa çok çok daha dikkatli olun derim ben. dört gün önce kaldıraçlı işlemlere neler olduğunu görüyorsunuz. Hatta bu dört gün önceyle kısıtlı kalmadı. Sonrasında her şey dibe oturmuşken haliyle birçok yatırımcı, birçok trader anında long işlemler açtı. Ancak hemen ertesi günü bu long işlemleri de patlattılar, patlattılar arkadaşlar. Bu yüzden dikkatli olalım. Şimdi yine çirkin bir manzara. Yaklaşık bir saat önce veya belki iki saat olmuştur. Videoyu ne zaman izlediğinize de bağlı. Ee, A B D hükümeti altı yüz altmış yedi adet Bitcoin'i, yani yetmiş beş milyon dolar değerinde Bitcoin'i yeni bir cüzdana aktardı arkadaşlar. Uzun süredir böyle bir hareket yoktu bu cüzdanda.
Büyük ihtimalle birçok kişinin Amerika hükümetinin Bitcoin satacağına, satmaya başlayacağına e, inandırmak için yapılan bir hareket diye düşünüyorum. Çünkü şu an sosyal medyada gördüğüm üzere herkesin Amerika hükümetinin bu Bitcoin'leri sattığını, pay-, e, paylaştığını görüyorum. E, henüz sattığına dair bir onay yok. Bu haberi de bu şekilde netleştirelim. E, satsa da çok çok büyük bir rakam değil, ancak piyasalarda yarattığı, özellikle sosyal medyada yarattığı etki bu yetmiş beş milyon dolardan çok daha büyük oldu ve bu söylentiler yayıldıkça da bunun etkisi biraz daha büyüyebilir arkadaşlar. Ve tabii ki bunu yapan sadece Amerika hükümeti değil, Binance. Önceki çöküşün de arkasındaki isim değil ama tetikçisi olan Binance ve Wintermute ortaklığı tekrardan piyasanın içinden geçiyor arkadaşlar. Long pozisyonları likidite etmek için sessizce milyonlarca dolar Bitcoin ve Ethereum satıyor. Geçtiğimiz saatlerde satmakta arkadaşlar. Binance Wintermute'a göndererek. Zaten bu ikisi inanılmaz derecede büyük piyasa yapıcılar. Hatta piyasanın en büyük piyasa yapıcıları diyebiliriz. E, bütün operasyonları manipülasyonlarla gerçekleşiyor ve maalesef küçük yatırımcının parasını yıllardır bu şekilde alıyorlar arkadaşlar. Birileri gerçekten Binance'e dur demeli. Şimdi bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerdeki yaşadığımız büyük çöküşün aslında e, sebebi, daha doğrusu bu büyük çöküşün ilk sebebi diyelim, Trump'ın Çin'e uygulayacağı yüzde yüz oranında gümrük vergileri haberiydi, açıklamasıydı. E, sonrasında Çin'le tekrardan görüşmeler yapma konusunda istekli olduğunu söyledi. Çin de aynı şekilde. E, Çin daha doğrusu biz bu gümrük savaşları hususunda sonuna kadar savaşacağız. Ancak Trump anlaşma yoluna giderse biz anlaşmaya da hazırız diye bir açıklama yaptı bugün. Trump Çin ile yeni bir ticaret anlaşması duyurursa, ki çok büyük ihtimalle yakında duyuracak. Bakın size bir veri daha vereyim. Polymarket tahmin platformları arasında en güvenilir platform diyebiliriz. Polymarket'e göre bu ayın sonuna kadar, yani önümüzdeki iki haftalık on beş on altı günlük süreçte diyelim, Çin Başkanı ile Trump'ın buluşup bu konu hakkında bir çözüme varması ihtimali an itibariyle yüzde yetmiş yedi. Yani çok büyük ihtimalle şu an piyasalarda yaşanan tekrardan gürültü fazlası değil.
Trump Çin ile yeni bir ticaret anlaşması duyurursa borsalar rekor seviyeye ulaşacak. Şüphem yok. Kripto paralar da onları takip edecek. Ethereum her şeyi geride bırakacak. Bence bu önümüzdeki bir iki haftalık süreçte yaşanabilir demiş. Bence çok çok büyük ihtimalle önümüzdeki bir iki haftalık süreçte yaşanacak. Yani iki hafta da sürmeyebilir bu arada. Belki bu hafta içi buluşup bu problemi çözecekler. Veya biraz daha böyle it dalaşı yapıp önümüzdeki hafta buluşup e, bu sorunu bir çözüme kavuşturacaklardır. Ve coinler kaldıkları yerden çok daha hızlı bir şekilde devam edeceklerdir diye düşünüyorum. Burada çok çok etkileyici bir tablo var. Herkesin bilmesi gereken bir tablo. Evet, bu düşüşler yüzde on deyince, yüzde on beş, yüzde yirmi hatta yüzde otuz deyince kulağa belki birçok kişinin kulağına çok büyük görünmüyor. Ancak bu düşüşlerden sonra toparlanma evresi düşündüğünüzden çok daha zor arkadaşlar. Gelin bunu matematiksel olarak kısaca açıklayalım. Bir coin, örnek veriyorum, yüzde yirmi düşmüşse düştüğü noktaya geri dönebilmesi için yüzde yirmilik değil yirmi beşlik bir yükseliş yapması gerekiyor. Eğer ki bir coin yüzde elli düşüş yaşadıysa yüzde yüz yükselmesi durumunda eski seviyesine geri dönebiliyor. Gelin bir de yüzde doksan düşüş yapmış olan bir coin'den örnek verelim. Bakın, bir coin yüzde doksan düşmüşse eğer eski fiyatına dönmesi için yüzde dokuz yüzlük bir yükseliş yapması gerekiyor. Yani yüzde doksan düşüş yapan bir coin on x yaptığında eski seviyesine ancak dönebiliyor. Biliyorum bu da kripto e, yatırımının rahatsız edici gerçeklerinden biri arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Şimdi her şey böyle olumsuz mu? Piyasada güzel bir şey yok mu? Grafiklerde hiçbir gelişme yok mu? Önümüzdeki haftalarda güzel günler görünüyor mu, görünmüyor mu? Gelin kısaca direkt olarak bir örnekle bu sorunun cevabını verelim altcoin'ler özelinde. Tarihsel olarak her boğa döngüsü büyük bir ani düşüşle başlar. Bu tarihte iki kez oldu arkadaşlar. Çok büyük geri çekilmelerden, çöküşlerden bahsediyorum. Birincisi iki bin yirmideki Covid çöküşüydü. İkincisi de iki bin yirmi iki sonunda yaşanan yirmi üç başı da diyebiliriz F T X borsasının çöküşüydü. Biz bunlara Black Swan olayları diyoruz. Tarihte bu tabii ki Black Swan olaylarını e, farklı örneklerle de çeşitlendirebilirsiniz. Çünkü bunun net bir tanımı yok. Ancak bence geçmişte yaşanan iki büyük Black Swan olayı F T X'in çöküşü ve Covid'ti.
Covid'le içinde bulunduğumuz düşüşü karşılaştıralım. Daha doğrusu Bitcoin'in bu düşüşlere verdiği tepkiyi karşılaştıralım. iki bin yirmi iki Covid çöküşünü görüyor musunuz? Grafiklerin benzerliğini görüyor musunuz? Bakın, burada büyük bir geri çekilme görüyoruz. Haftalık mumlarda haftalarca devam eden bir geri çevir-, çekilme görüyoruz. Ancak bu kırmızı kutuyu terk ettiği anda iki ay boyunca, hatta özür diliyorum iki aydan daha uzun süreli, tabii ki bunların her biri haftalık mum, e, aylarca süren büyük bir yükseliş görüyoruz. Peki burada içinde bulunduğumuz çöküşü bir günlük o büyük çöküşü hatırlıyorsunuzdur. Bitcoin'in tarih boyunca yirmi dört saatlik mumda yirmi bin düşüş yaşadığı tek günde arkadaşlar. Yani çok ilginç ilklere şahit oluyoruz. Ancak şahit olduğumuz ilklerin birçoğu maalesef çok olumlu ilkler değil. Ama olumlu ilklerin de geleceğini ümit ediyoruz. Şimdi buradaki benzerlik dedik değil mi? Büyük bir geri çekilme, kırmızı kutuyu terk etmek üzereyiz. Kırmızı kutuyu terk etmemizin ardından Bitcoin tarafından gelecek büyük bir rally. Peki Bitcoin yakın zamanda bence artık yeni zirvesini yapacak. Ne demiştik? Altcoin'ler özelinde büyük bir yükseliş bekliyoruz bu hareketlerden sonra. Evet, sebebi de Ekim aylarının Bitcoin'in fiyatı ve dominansı üzerinde, e, özelinde yılın en olumlu aylarından biri olması, en pozitif aylarından biri olması. Bu da bu ay içinde artık Bitcoin'in o son büyük ivmeli yükselişini yapacağını, dominansın da belki biraz daha yükseleceğini, ancak bu hareketten sonra dominansın sert bir şekilde belki Kasım, Aralık, Ocak'ta, belki Şubat'ta da devam etmek üzere altcoin'lerin büyük ralliler yapacağı bir döneme, e, girme ihtimalinden bahsediyoruz arkadaşlar ki bence bu çok çok büyük bir ihtimal. Gözümüz tabii ki öncelikle Bitcoin'in grafiğinin ve dominansının üstünde olacak. Burada da gördüğünüz üzere Bitcoin demiştik. Ekim ayı Bitcoin için güzel demiştik. Peki neden bu düşüşü yaşadık? Bu ilk değil arkadaşlar. Gelin yine geçtiğimiz yılın, çok uzağa gitmeyelim. Aranızdan e, geçtiğimiz yıl bu dönemlerde buralarda olanlar var biliyorum. Hatırlayanlar da vardır. Bakın, geçtiğimiz yılın içinde bulunduğumuz ayına, yani Ekim'ine bakalım. Ekim'in ilk yarısında, daha doğrusu ilk haftasında bir geri çekilme görüyoruz. Sonrasında bir dip, sonrasında bir toparlanma Ekim'in ilk haftasında, ikinci haftasına doğru, ardından tekrardan bir düşüş. Artık bu ikinci gördüğünüz yerde, gördüğünüz düşüşte, bu kırmızı halkanın içindeki düşüşten bahsediyorum. Herkes artık illallah etmişti. Dediler ki tamam artık bitti yani, hani burada bu büyük düşüşü yaşadık.
Biraz yükseldi. Artık buradan da devam etmezsek daha kriptodan bir şey olmaz dediler. Dün gibi hatırlıyorum. Bu düşüşte birçok kişi pes etti. Sonrasında ne oldu? iki aylık dev bir yükseliş. Ekim'in ortasında başlamak üzere Bitcoin özelinde aralığın ortasına kadar iki aylık, tam iki aylık çok büyük bir yükselişten bahsediyoruz. Şimdi gelin içinde bulunduğumuz ayın geçtiğimiz yılın Ekim'ine benzerliğinden bahsedelim. Bakın aya giriyoruz. İlk haftasında ikinci haftasına doğru bir düşüş. Burada bir dip yaptık. Sonra tam iki gün önce böyle bir ümitlendik. Bir yükseliş başladı. Dedik ki tamam. Daha doğrusu birçok kişi dedi ki tamam artık e, yükseliş başladı. Çünkü büyük dip sona erdi. Burada birçok kişi alım yaptı spottan. Ayrıca birçok kişi yüksek kaldıraçlarla long işlem yaptı. Tam piyasa biraz yükseldi ve güm. An itibariyle bu ikinci düşüşü yaşıyoruz arkadaşlar. Eğer ki tarih tekerrür ederse ki yarın Ekim'in ilk yarısının son günü Ekim on beş. Yarından itibaren olmak üzere veya yarından sonra Ekim'in ikinci yarısında Bitcoin tarafından artık büyük ralliler görmemizin burada en azından gördüğümüz tarihi veriye göre çok çok mümkün olduğunu söylemek e, gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arabada oturan biz, diğer arabadaki ise altcoin sezonu. Bu döngüde bizi biraz bekletti gibi bazı engeller de çıktı önümüze. Gelin bu yirmi saniyelik video bize ne diyor bakalım. Oturmuş akıllı akıllı kesiyoruz işte altcoin sezonunu. Çünkü geldi gibi yapıyor, kendini geri çekiyor. Tam geldi gibi yapıyor ve karşımıza bir engel çıkıyor. Neymiş o engel? Gelin videoda bakalım. Tabii ki Trump arkadaşlar, bir türlü ya var ya o kadar fazla istedik ki Trump'ın seçilmesini, kriptoya büyük katkıları olacak diye çok fazla bahsetti Bitcoin'den, çok fazla bahsetti kripto paralardan. Biz dedik ki Gary Gensler kripto yatırımcılarına büyük zararlar verdi. Mutlu olduk, Gary Gensler'ı da kovacağız, kovacak diye Trump. Bu sözlerin hepsini tuttu. Ama bir şekilde bunların hepsinden zararlı çıktık. İnanılmaz. Yani o embesil Joe Biden bile piyasalar için aslında daha mı iyiydi diye düşünmeye başladık, değil mi? Şimdi Ondo'nun grafiği özelinde kısaca e, sizlere bir şey belirtmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere uzun süredir burada oluşturduğu güçlü destek noktasında oturmaktan itibariyle Ondo, R V A sektöründen portföyüne coin eklemek isteyenler için belki de bu fiyatlar e, alım babında güzel fiyatlar olabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece tuttuğum, sevdiğim Veya e, pozitif hareketler geleceğini düşündüğüm coinlerden bahsediyorum. Hiçbiri lütfen lütfen yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Bir coin'e paranızı yatırmadan önce daima kendi araştırmanızı yapın ve kendi kararlarınızı alın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu destek noktası güzel çalışıyor gibi görünüyor. Tabii ki burada bir e, sert mum var ancak mumun gövdesine bakarsanız bu son düşüşte dahi destek noktasına tutunmayı başarabilmiş. Burada eğer ki bir süre daha tutunmayı başarabilirse Ondo yukarı yönlü sert hareketine başlayacaktır diye düşünüyorum. Ve son günlerde piyasanın hareketlerini çok fazla umursamadan güzel bir yükseliş yapan yapay zeka coin'inden bahsedelim. Tabii ki T A O arkadaşlar. T A O'nun token ekonomisinin Bitcoin'le aynı olduğunu biliyor muydunuz? yirmi bir milyon adet T A O coin'den bir adet fazla T A O coin hiçbir zaman olmayacak. Toplam arzı yirmi bir milyon. Aynı Bitcoin gibi. Ayrıca her dört yıla bir T A O'nun yarılanması var. Aynı Bitcoin gibi. Çok ilginç bir konsept bence. Hani e, piyasada hem çok çok yapay zeka sektöründe iyi bir proje olmayı başarıp hem de token ekonomisiyle gerçekten dikkat çeken bir proje. T A O'nun iki ay sonra e, on iki Aralık'ta yarılanması var arkadaşlar. Yani dört yıla bir gerçekleşen yarılanmadan bahsediyoruz. Bu yarılanmada ne oluyor peki? Bitcoin'le aynı mantık. Mesela Bitcoin'de nasıl kazılan Bitcoin miktarı her yarılanmada yarıya iniyorsa T A O'da da aynı muhabbet arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam e, bu rakam T A O özelinde yedi bin iki yüzden üç bin altı yüze düşecek. Yani çok fazla teknik kısmına girmeyeyim. T A O için olumlu bir haber ve ben T A O'daki bu yükselişin bu haberin fiyatlanması olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazıları T A O'yu yakından takip ediyor ve yarılanmasına da iki ay kaldığını bildiği için e, şu andan fiyatlamaya başladı diye düşünüyorum arkadaşlar. E, aynı zamanda T A O gerçekten token ekonomisiyle de merkezi olmayan yapay zekanın temeli demiş. Bu arkadaşın belirttiği üzere kesinlikle iyi bir proje. T A O tüm Web iki yapay zeka şirketleri artı Ethereum artı Bitcoin'in kombinasyonudur e, diye bir paylaşım yapmış Quinten arkadaşımız. Evet, güzel, T A O güzel. Ayrıca e, sosyal etkinliğe göre en iyi yapay zeka projelerine de bakarsanız T A O bu listenin e, nerede bu liste? Niye açılmadı? Hı, şimdi açıldı. T A O bu listenin e, zirvesinde arkadaşlar. Uzun süredir de zirveyi korumakta. Yani sosyal medyada T A O'dan çok fazla bahsediliyor. Ardından bazı diğer A I coinleri geliyor. Yapay zeka coinleri. Bu liste gayet güzel bir liste bence. Bunlar adından sosyal aktivite babında en fazla söz ettiren on yapay zeka projesi arkadaşlar. Kendiniz de kontrol edebilirsiniz Lunar Crush kaynağından.
Gelin bir de kısaca son otuz günde bu arama motorları üstünde en fazla aranan yatırımcılar tarafından yirmi adet coin'den söz edelim kısaca. Gördüğünüz üzere burada Linea var ki Linea'nın adından söz ettirmesinin sebebi bence gayet açık. Bankacılık devi Swift'le olan ortaklığı arkadaşlar bunun en büyük sebebi. An itibariyle e, hani bu fiyatlarda hala alınabilir diye düşünüyorum. Şunu da belirtmekte fayda var. Token ekonomisi çok çok iyi değil. Ancak yanlış hatırlamıyorsam Linea token kendi tokenlarını alıyor ve yakmakta veya bir şekilde bir yakım mekanizması var. Bu da biraz daha tabii ki e, bu enflasyoner yapısını e, iyileştirecektir diye düşünüyorum. Bu listede bakalım başka neler var. Plazma var. Bu arada gördüğünüz üzere son yedi günde tabii ki yaşadığımız o büyük çöküşten sonra birçoğu ciddi oranda geri çekilmiş durumda. Bu listede bence güzel alım fırsatları var. Tabii ki size şunu alın bunu alın gibisinden bir tavsiye vermeyeceğim ki veremem de, böyle bir yasal yetkim de yok. Ancak e, burada güzel e, alım fırsatları var diye düşünüyorum. Daha fazla geri çekilebilirler mi? Tabii ki mümkün. Ancak yine de e, iyi coinlerin son yedi günde e, ciddi anlamda yüzde otuz sekizlik otuz dokuzluk düşüşler yaptığından bahsediyoruz. Bu da belki de kısa orta vadede güzel bir alım fırsatı olabilir. Mesela ben Wormhole'a ekleme yaptım. Düşüş esnasında elimden geldiğince Aptos'a biraz ekleme yaptım. Burada elimde tuttuğum birkaç coin daha var. Ancak şu an tek tek e, bahsetmeyeyim ki yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın arkadaşlar. Bunu da belirttiysek artık videonun sonunda doğru geçelim. Burada etkileyici bir paylaşım var. Şimdi burada sosyal medyada üç yüz binden fazla takipçisi olan bir hesap çarpıcı bir paylaşım yapmış. Bakın, tarih boyunca biz iki adet altcoin sezonu yaşadık ve an itibariyle hepimizin beklediği üçüncüsü. Bu arkadaş üçüncü altcoin sezonuna yarın gireceğimizi iddia ediyor. Bakın, kesinlikle eleştirmiyorum. İmkansız demiyorum. Ancak an itibariyle benim hissiyatım bu yönde değil. Tamamıyla yanılıyor da olabilirim. Umarım bu arkadaş haklı çıkar. Bakın grafiklerde de böyle bir paylaşım yapmış. Düşüşten sonra ilk altcoin sezonunu Mevsimsel olarak, işte sezonsal olarak yeşil kutunun içine yerleştirmiş. İkinci altcoin sezonunu yerleştirmiş. Ee, ve bunların hepsini bu yükselen trend çizgisine değdikten sonra gerçekleştiğini, başladığını iddia etmiş ki teknik anlamda haklı da işin garip tarafı. Yani söylediği, iddia ettiği hususta kendisi teknik boyutta haklı. Bakın, trend çizgisine others, yani en büyük on coin dışındaki altcoin'ler Bitcoin karşısındaki grafiğinden bahsediyoruz bu arada. Bu trend çizgisine her değmelerinin ardından altcoin sezonu yaşanmış. Burada da aynısı yaşanmış ve an itibariyle bu dört gün önce yaşanan çöküşte bu trend çizgisine others Bitcoin karşısında değmiş durumda arkadaşlar. Bilmiyorum, umarım bu arkadaş haklı çıkar diyoruz. Yani iki ay sürecek olan bir altcoin'in altcoin sezonundan bahsediyor kendisi. Başlangıç on beş Ekim, bitiş yirmi Aralık diyor. Aynen, yaklaşık dokuz haftalık bir altcoin sezonundan bahsediyor. Ki bu konuda da söylediği şey çok saçma değil aslında. Çünkü altcoin sezonları e, teknik anlamda daha uzun sürebilir, evet, ancak altcoin'lerin büyük ralliler yaptığı dönemler genel olarak dört ila sekiz, e, dört ila on hafta arası sürer. Buradaki dokuz haftalık altcoin rallisi beklentisi yine saçma bir beklenti değil. Bakın, olacak demiyorum ki bence yarın başlaması düşük ihtimal ama olursa başımızın üstünde yeri var. Gelirse hoş gelecek arkadaşlar. Umarım haklı çıkar diyoruz bu arkadaş. İlginç bir paylaşım. Yağmur yağarsa sağanak halinde yağar. Ama kısa süre sonra güneş tekrardan açar. Pozitif kalın dostlar. Daha iyi günler, daha güzel günler yakında diyoruz. Ne olursa olsun pozitivitenizi ve motivasyonunuzu kaybetmeyin. Çünkü ne kadar negatif olursanız o kadar olumsuzluğu üstünüze çekersiniz. En azından ben şahsen daima bu şekilde tecrübe ettim hayatta. Belki sizlerin de başına bu şekilde gelmiştir. Öyle olmuştur diye düşünüyorum. Bu arada unutmadan videonun başında sözünü verdiğim fırsattan da kısaca bahsedeyim sizlere. Şunu da peşin peşin söylüyorum. Bahsettiğim fırsatla, projeyle kesinlikle hiçbir bağlantım yok. Reklam değil, sponsor değil. Tamamıyla ben katıldığım için ve ben ilgilendiğim için sizlerle de paylaşmak istedim. Yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. A I Tech'in başarısını hatırlayanlar vardır. A I Tech ön satışından zirvesine kadar yaklaşık olarak elli x'lik bir yükseliş yapmıştı. İşte şu anda A I Tech'in kurucusu tarafından direkt olarak desteklenen yeni bir coin piyasaya sürülüyor arkadaşlar ve hiç kimse bundan bahsetmiyor. İşte videoyu sonuna kadar izleyenlere ve Telegram grubuma katılmış olanlara hali hazırda böyle özel bir fırsat sunmak istedim.
Eğer ki bu fırsatla ilgileniyorsanız videonun açıklama kısmından Telegram grubuma gidebilirsiniz. Çünkü orada link mevcut ve açıklama, detaylı açıklama mevcut. O link üstünden formu doldurarak bu ön satışta herkesten önce pozisyonunuzu alabilirsiniz arkadaşlar. Bundan da size kısaca bahsetmek istedim. Bir videonun daha sonuna geldik. İzleyen, destek veren herkese teşekkürler. Eğer ki içeriği faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kriptoetle kalın, hoşça kalın. Ve daima sevgiyle kalın.